Müzzemmil Suresi. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Ey örtüsüne bürünen, geceleyin kalk. Kısa bir süre hariç, gecenin yarısını ayakta ol yahut bundan biraz eksilt. Yahut buna biraz ekle ve Kur'an'ı ağır ağır, düşüne düşüne oku. Doğrusu biz senin üzerine ağır bir söz bırakacağız. Şu bir gerçek ki, yeni bir oluşa koyulmak üzere geceleyin kalkan, yer tutma bakımından daha güçlü, söz bakımından daha etkilidir. Kuşkusuz, gündüz boyu senin için uzun bir dolaşma, uzun bir uğraş vardır. Rabbinin adını an ve tebettül et, tüm benliğinle ona yönel. Doğunun ve batının Rabbidir o, Tanrı yoktur ondan başka, onu vekil et. Onların söylediklerine sabret ve güzelce ayrıl onlardan. Benimle o nimete boğulmuş yalanlayıcıları baş başa bırak. Birazcık süre tanı onlara. Bizim yanımızda bukağılar var, cehennem var. Boğazdan zor geçen bir yiyecek, korkunç bir azap var. O gündeki yer ve dağlar sarsılır ve dağlar eriyip akan bir kum yığınına dönüşür. Biz size üstünüze tanık olan bir Resul gönderdik. Tıpkı Firavun'a bir Resul gönderdiğimiz gibi. Ama Firavun Resul'e isyan etti de biz onu korkunç bir tutuşla tutuverdik. Eğer küfrederseniz çocukları ak saçlı ihtiyarlara çeviren o günden nasıl korunacaksınız? Gök bile o yüzden parçalanır. Onun vaadi gerçekleşmiştir. Bu bir öğüt verici, düşündürücüdür. Dileyen Rabbine doğru bir yol edinir. Hiç kuşkun olmasın, Rabbin senin durumunu biliyor. Gecenin 2/3'ünden daha azını, yarısını, 1/3'ünü ayakta geçiriyorsun. Seninle beraber olanlardan bir grup da öyle. Allah geceyi de gündüzü de ölçüye bağlamıştır. Sizin onu kuşatamayacağınızı bildi de size tövbe nasip etti. O halde Kur'an'dan kolay geleni okuyun. Sizden hastalar olacağını bildi. Bir kısmının yeryüzünde dolaşıp Allah'ın lütfundan bir şeyler isteyeceklerini, diğer bir kısmının da Allah yolunda çarpışacaklarını bildi. O halde Kur'an'dan kolay geleni okuyun. Namazı kılın, zekatı verin. Güzel bir ödünçle Allah'a ödünç verin. Öz benlikleriniz için önden gönderdiğiniz iyiliğin Allah katında hayrını daha çok, ödülünü daha büyük olarak bulacaksınız.
Allah'tan af dileyin. Hiç kuşkusuz Allah çok affedici, çok esirgeyicidir.